Bugün beleş duydum diye.
Şöyle çekeyim şu beleşçileri.
Bize söyledi ya beleş diye.
Değerli arkadaşlar, bu memlekette bana beleş diyorlar. Esas beleşçiler burada. Bizim köyün berberi Remzi, ne fidanı bu?
Biber, biber.
He?
Biber.
Biber, evet, bizim köyün bir berberi Remzi kardeşim. Bak şöyle. Evet. Remzi Yıldırım beleş biber fidan dağıtıyor arkadaşlar. İşte bak beleşçiler, müdür geldi. Evet. Derici Muharrem abi.
Beleş ya.
Nerede beleş oraya yerleşti?
Adını ne yapıyor? Çay ısmarladı.
Evet.
Evet.
Müdürüm memleketin en büyük beleşçisi müdür. Evet. Sınıf benim arkadaş Yavuz Öner, o da beleş Yavuz. Yavuz Öner. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, memleketin beleşçilerini tanıtıyorum. Bu nerenin biberi Remzi kardeşim? Nerenin bu? Ha, evet. Hasan Hüseyin abim, beleş Hasan Hüseyin abim de geldi. Abi beleşçileri tanıtıyorum abi.
Evet, evet.
Yani evet.
Göster abi.
Evet arkadaşlar.
Bir diktim fidanları götürmüş 4-5 sene ettirdi. Allah yok ya.
Benim Remzi, benim beleş fidanlarımı sakın unutma bak.
Abi kim dikecek?
Yoksa dükkanını kapattırırım. Belediye başkanı zaten benim adamım.
Oy da vermedik. Kapat.
Yakarım seni bak.
Abi ben onu. Emin misin
İstiyorsan al abi.
Yok alacağım da şey.
Poşet bul ya.
Abi bir tane de bana Hasan Hüseyin abi. Hakan'dan bir tane de bana alıver abi poşet. Evet arkadaşlar, bugün beleş çorbadan sonra beleş biber fidanını da alacağız.
Canlı yayın yapıyorlar.
Canlı yayın yapıyorum zaten. Berber kardeş şöyle bak da millet seni tanısın bak.
Tanımazsın.
Şöyle bak bak.
Beni tanımazsın.
Finali nasıl yap biliyor musun?
He.
Hayatım beleşti.
Kimin?
E sen dedin ya çorba paça Fidan beleş.
Ama o yani ben 5 Ama 5 lira para verdim, beleş olmaz ki.
Ha, para verdim.
5 lira verdim yani. İki çorba içtim, 5 lira para verdim.
Yok seni nasıl çekeceğiz? Al beleşçi.
Benim mi? Ben söylüyorum zaten beleş diye.
Evet, tabii.
Poşete para veriyor musun?
Abi adam utandı da almadı da.
Poşet de beleş.
Yeter yeter abi bu. Bak hepsi aynı biber değil mi?
Herhalde. Ben bilmiyorum.
Şansını dikilir.
Ya abi kim dikecek bunu abi ya?
Sen diktiğin yeri bana göster abi, oldu mu?
Diyor sen bütün
<laughs> Özcan Hoca gösterdi. Geliyorum geliyorum.